Sevgili takipçilerim, e, benim de kaç kez okuduğum ve okurken de hayretlere düştüğüm e, bir romanı veriyorum şimdi size. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Ankara. Evet, Cumhuriyet'ten sonrasını da öğrenmek için, Türkiye'nin durumunu, o yılları tanımak için şiddetle okumanızı tavsiye ediyorum. bin dokuz yüz otuz dörtte yazılmış. Üç ayrı bölümden meydana gelen eserin birinci bölümünde milli mücadele yıllarının heyecanlı, ateşli olaylara gebe Ankara'sını buluruz. İstanbul'dan gelen Selma Hanım önceleri milli mücadele ruhunu kavrayamaz. Halkın ilkel yaşamasından nefret eder ama zamanla heyecanlı havaya kapılır. Bunda kocası Nazif Bey'in katkısı vardır. Ancak Nazif Bey Sakarya mücadelesinden ürkerek kaçmanın yollarını arar. Selma Hanım Ankara'da tanıdığı Binbaşı Hakkı Bey'le birleşerek mücadelesini sürdürür. Yaralılara bakmak üzere hastanede çalışır. Çok geçmeden Sakarya kıyılarında ilk zafer haberleri gelir. İkinci bölüm Cumhuriyet yıllarının Ankara'sıdır. Binbaşı Hakkı Bey'le Selma Hanım evlenmişler. Yeni ortamın yarattığı bir insan olan Hakkı Bey askerlikten ayrılarak bir şirketin idare meclisine başkan seçilmiştir. Selma Hanım lüksten, ihtişamdan kurulu bir hayatın içine düşmüştür. Mutsuzdur. Devrimler, özlemler, halkın geleceğine ait tasarılar arka arkaya iflas etmektedir. Bu kargaşalıkta Cumhuriyet ruhu ilk aydın gençlerini yetiştirir. Yaş- yazar Neşet Sabit bunlardan biridir. Selma Hanım üçüncü evliliğini Necat Sabit'le yapar ve sınırsız bir mutluluğa kavuşur. Eser üzerine geniş bir yorum ve değerlendirme bu özeti aldığımız Türk Dili ve Edebiyatı Ansiklopedisi'nin Ankara maddesindedir. Cilt bir, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında çok anlamlı, e, Türkiye'yi, Cumhuriyet'ten sonrasını ve Cumhuriyet'in kuruluşunu da anlamak için çok önemli bir eser diyorum. Mutlaka mutlaka okunması gerek. İyi okumalar.